Birinci basamak. Semavatın, yıldızların, melaike, gökyüzünün melaike melekler ile tesmiye edilen, isimlendirilen münasip sakinleri vardır. Melekler namında sakinleri vardır. Çünkü küre-i arzın semaya nispeten küçüklüğü ve hakareti, değersizliğiyle beraber hayat sahipleriyle dolu olması, semavatın ve o müzeyyen burçları zevil idrak sahibi ile dolu olmasını tasrih ediyor, belirtiyor. Ve keza semavatın bu kadar zinetlerle tezyin edilmesi, süslenmesi beyamahal zevil idrakin, idrak sahiplerinin takdir ve istihsan, beğenme ile nazar hayretlerini celbetmek içindir. Çünkü hüsnü zinet aşıkların celbi içindir. Güzel süsler aşıkları celbetmek içindir. Yemek ve taam, yemek ve yemeklerde aç olanlara yapılır. Yemek ve kahvaltıda aç olanlara yapılır. Maza, ins ve cin o vazifeyi ifaya kafi değillerdir. İnsanlar ve cinler bu vazifeyi ifa edecek güçte değillerdir. Ancak gayri mahdut, sınırsız, oraya münasip melaike ve ruhaniler o vazifeyi ifa edebilir.